Meyve ve sebzeler. Sağlığın temeli, meyve ve sebzeler, vitamin, mineral ve lif bakımından zengin besinlerdir. Vücudumuzun günlük ihtiyaç duyduğu besin maddelerinin büyük bir kısmını bu besinlerden karşılarız. Kış meyveleri ve bitkileri, kış aylarında bağışıklığımızı güçlendiren portakal, mandalina, nar, kivi gibi meyveler ve karnabahar, brokoli, havuç gibi sebzeler tüketmek önemlidir. Yaz meyveleri ve bitkileri, sıcak yaz günlerinde serinletici ve sağlıklı beslenmek için karpuz, kavun, çilek, şeftali gibi meyveler ve salatalık, domates, biber gibi sebzeler tüketebiliriz. Yaz meyvelerinin faydaları, su ihtiyacını karşılar. Özellikle karpuz ve kavun gibi meyveler su içeriği yüksek olduğu için vücudun su ihtiyacını karşılamada önemli bir rol oynar. Bağışıklığı güçlendirir. C vitamini açısından zengin olan çilek ve diğer yaz meyveleri bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. Antioksidan kaynağıdır. Yaz meyveleri, vücudu serbest radikallere karşı koruyan antioksidanlar açısından zengindir. Sindirimi kolaylaştırır. Lif içeriği yüksek olan yaz meyveleri sindirimi düzenler. Günde kaç porsiyon tüketmeliyiz? Dünya Sağlık Örgütü, DSÖ, günde en az 5 porsiyon meyve ve sebze tüketmemizi önermektedir. Bu, yaklaşık olarak 400 gram meyve ve sebzeye denk gelir. Örnek bir günlük meyve ve sebze tüketimi. Kahvaltıda bir kase meyve salatası, öğle yemeğinde bol yeşillikli bir salata, ara öğünlerde bir avuç çilek veya birkaç dilim karpuz, akşam yemeğinde sebzeli bir çorba ve haşlanmış sebzeler. Unutmayın, meyve ve sebzeleri çeşitli renklerde tüketmek, farklı vitamin ve minerallere ulaşmanızı sağlar. Not: Bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır. Herhangi bir sağlık sorununuz varsa mutlaka doktorunuza danışınız. Ek olarak, meyve ve sebzelerin nasıl yetiştirildiği, mevsiminde tüketilmesi ve taze olması besin değerleri açısından önemlidir.